Evet, Integra iki bin on beş yedi yüz elli D motorumuza fren, uçak kanadı, çakar devresi takıyoruz. Bu model iki bin on beş halojen ampullü olduğu için direkt çakar devresini fren lambasına uygulayamadık. Halojen devreye ekstra K N Master'ın F bir çakar devresini aldık. K N Master Stop beş yüz modeli. Reflektör şeklinde. Aynı plakalık reflektörüne benziyor ama ledli içerisi. Bunu çalıştırmak için de fren lambamıza K N Master'ın D iki fren çakar modülünü ekledik. Nasıl ekledik? Fren park soketimizden buradan gördüğünüz gibi bu soketin üstteki park, ortadaki fren, alttaki eksi. Buradan kablo aldık. Hazır soketli, e, tesisat bulamadığımız için Türk işi oldu. Bunu yukarıya verdik. Artçı koltuğun altına. D iki çakar devremizi bağladık. Motorun orijinalinden D iki çakara geliyor. Eksi fren ve park. Buradan da çakar olarak çıkıyor. Stop beş yüz modelinde de park ve çakar olarak iki devre var. Yani üç kablosu var. Ama ben park ve freni birleştirdiğim, yani o reflektör komple yanacak.